Merhaba sevgili seyirciler. Hepinize sağlıklı, başarılı, mutlu bir gün diliyorum. Bir yaşam ve spor programıyla yine birlikteyiz. Programı hazırlayan ben Azamet Yazıcı. Sevgili seyirciler, hepiniz benden daha fazla onu tanıdığınızı tahmin ediyorum. Sahnede, şovlarıyla, çalgılarıyla ve şovlarında yaptığı hareketlerle. Grup Laçin'in kurucusu Teoman. Teoman, hoş geldin.
Merhaba abi, hoş bulduk.
<laughs> Nihayet bir masanın etrafında buluştuk seninle.
Evet abi.
<laughs> Bugün yarın, bugün yarın derken
Evet, yaz sezonu yoğun olunca yapacak bir şey yok abi.
tahmin ediyorum. Sağ olasın.
Eyvallah.
Sağ olasın. Seninle bolca sohbetli şeyler yapacağız.
Eyvallah abicim.
Konuk yapacağız. Sevgili seyirciler, sizlerin Teoman'ı benim Teom. Teom dediği zaman aramızdaki samimiyetin, sevginin şeyi olsun. O yüzden ben kendisine hep öyle hitap ediyorum. 6 tane konservatuvar mezunu genç ortaya çıkıyorlar ve Grup Laçin. Grup Laçin'in kurucusu Teoman ve yaptıkları ilk şarkıyla Hadi Güzelim Şeker Ezelim Beraber Gezelim şarkısıyla bir anda bütün piyasayı ele geçirdiler biliyorsunuz ve 98 yılında da Altın Kelebek'te en iyi grup ya da gelecek vadeden grup ödülünü alan grup. Hadi gelin arkasındaki hikayeleri, Grup Laçin'in nasıl ortaya çıktığını, neler yaptığını Teoman'dan dinleyelim. Teom, Grup Laçin hikayesi.
Evet abi.
<laughs> Hala bekar mısın önce onu söyleyelim.
Yok canım,
<laughs> Olmadığını biliyorum tabii ki.
o bekar gezelim diye geçiyor da orada bizim slogan oldu o yani o dönem için.
Evet. Hı hı. Evet yani.
Ya biz 92 yılında konservatuarda okurken bizim o zaman tabii Hüseyin Turan vardı arkadaşımız.
Hı hı. Evet. Evet.
Hani bu şu meşhur kekeme olup da hani çok iyi türkü söyleyen.
Evet tabii yani.
<laughs> Hüseyin'le de zaten tanışıklığımız vardı.
Hı
Ondan sonra Hüseyin bir mekanda iş teklifi alıyor. Tek başına ama.
hı.
Diyor ki ben tek başıma ne yapacağım, çalıp söyleyeceğim, o olmaz diyor.
Hı hı.
İşte şey yapıyor, akordeoncuyu çağıralım diyor.
Hı
Şerif var diyor.
hı.
Tamam diyor. Şerif geliyor. Diyor ki biz iki kişi ne yapacağız diyor. Bir altyapı lazım diyor. Altyapıdan sonra bizim o zamanki Hakkı arkadaşımız var. O geliyor.
Hı hı.
Abicim diyor biz üç kişi böyle olmaz diyor. Bir de ritim lazım diyor. Teo'yu çağırın. <laughs> Esas hikaye bu.
<laughs> Aynen öyle. İlmik ilmik örülüyor yani.
<laughs> Aynen böyle döşendi. Ondan sonra artık biz Bornova'da Küçük Park'ta o zaman bu kadar şey yoktu.
Hı hı hı.
Mekan yoktu. Bizim ilk çalıştığımız Mekanda artık adımız duyulmaya başlandı.
Hı hı.
Artık Alsancak'tan iş teklifleri geliyor. Orada bir mekanla anlaştık. Orada da mekan sahibi dedi ki tamam güzel müzik yapıyorsunuz da size bir isim bulmak lazım dedi. Yani bir isim olmaz.
Hı. Daha ona kadar isim yok yani.
İsim yok da öyle biz öyle dört kişi müzik yapıyoruz yani.
Oluşturulmamış. Ha. Hı.
Türküler söylüyoruz falan filan.
Hı hı.
Size bir şeyler, bir isim bulmak lazım ki insanlar ona göre gelsin falan filan.
Hı hı.
O mekanı işleten abimiz çok böyle derin bir abimizdi. Çok yani çok güzel kitaplar okurdu falan filan. Bilgisine hayrandık yani.
Hı hı.
Ondan sonra durdu durdu. Sizin adınız Laçin olsun ya dedi. Biz böyle evet böyle baktık baktık.
Güzel bir isim koymuş.
Allah Allah dedik. Laçin ya güzel kibar isim.
Hı hı.
Hemen gittik anlamlarını araştırdık. Nedir falan yani. Hemen kabul etmek olmaz çünkü.
Tam onu soracaktım. Hı hı.
He. Ondan sonra Laçin'in bir cins beyaz şahin olduğu ortaya çıktı.
Hı hı.
Orta Asya'da yaşayan.
Hı
Ben Meydanlar Usta Cüretli diye bir anlamını daha buldum yani. Orada bir bu Cüretli dedik güzel.
hı. Hı.
Çünkü biz de o zaman müzik olarak da biraz halk müziğine aykırı, geleneksel halk müziğine aykırı işler yapıyorduk biraz.
Evet. Evet.
Yani şunu iddia edebilirim yani düzenliyorduk, kendimize göre yapıyorduk.
Biraz daha düzenleyerek falan yaptınız. Hı hı. Hı hı.
Mesela biz daha o zamanlardan 92 yıllarında bu şu kafa hareketini biz başka türkülerde yapıyorduk. Ayaklara kalkıp oley moley yani türkülerde yapıyorduk falan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şovlarımız, animasyonlarımız vardı.
Hı hı.
İnsanlar da onu seviyordu zaten. Klasik o yani TRT mantığıyla seslendirilmiş türküleri değil de bizden böyle bir farklı bir yorumda dinleyici hani görünce aktivite şovu istiyorlardı.
Değil. Hı. Aktivite istiyorlar, şov istiyorlar. Hı hı.
İşte arada böyle ritim şovları falan filan, seyircilere interaktif şovları falan filan yapıyorduk.
Hı hı.
İnsanların o hoşuna gidiyordu.
Hı hı.
Ve çaldığımız dönemlerde şunu açıkça söylemek lazım. Yani o zaman türkü barların böyle moda olduğu bir dönem değildi. Ama böyle gittiğimiz mekanlarda gerçekten yani Azerbaycan'dan, Orta Asya'dan, Balkanlardan her türlü yani türküleri, melodileri, enstrümantal müzikleri dinleyebilecek bir kitle vardı.
Hı.
Yani onu açıkça söyleyebilirim.
Hı.
Yani şu anki müzik yapısına baktığın zaman belli bir yörenin, belli bir şeyin, anlayışın müzikleri yapılıyor türkü barlarda. Bizde Ege'sinden kalkıp yani Güney Batısı daha zengin.
Sizde değil. Daha zengin değil mi? Daha zengin bir.
Yani biz mesela ilk bölüm kesinlikle enstrümantal ve Azeri müzik yapıyorduk. Azeri müzik yani kimse bilmezken biz Azeri müzik yapıyorduk.
Hı hı.
Hüseyin'in repertuarı o anlamda çok iyiydi.
Hı hı.
Yani çok güzel bir şeyle, tepkiyle karşılaştık. Ondan sonra bu iş albüme döndü.
Hı hı.
Hüseyin'le iki albüm yaptık. Onu kimse bilmez pek.
Değil mi? Hüseyin'in hı.
Hüseyin'le bir 94 yılında bir de 96 yılında iki albüm yaptık Hüseyin'le. Hüseyin ondan sonra ben dedi tek başıma kariyerime devam edeceğim dedi.
Hı. Ayrıldı.
Ondan sonra Hakan geldi gruba.
Hı hı. Hı hı.
Bizim de şeyimiz hazırdı, repertuarımız hazırdı. Biz de o zaman Bekar Gezelim'i mekanda seslendiriyoruz. Bakın işte yeni bir türkümüz çıkacağız.
Hı.
Bekar Gezelim çalıyoruz.
Hı.
Millete tepki yok. Yani hiç yani millet yemesin de içmesin de bize takan yok ya. Ya bu güzel parça falan yok, takan yok. Neyse dedik bakalım.
Vay, tepkiye bakar mısın mekandaki?
İlk zamanda yok.
Zaman yok.
Ondan sonra işte İbrahim Tatlıses'le anlaştık. İşte İstanbul'da stüdyo kayıtlarına başladık.
Hı hı. Hı hı.
Biz de dedik yani bu Bekar Gezelim biraz arkada kalsın. İşte çok tutmadı. Yani seyirciden tepki almadı.
Hı.
Biz onu geri plana attık biraz.
Almayınca. Hı.
Ama Kayıtlar aşamasında çaldıkça parçalara daha böyle nasıl diyeyim böyle daha samimi olarak yani dinleyince edince falan filan.
Kulağa daha sıcak gelmeye başladı.
Allah Allah dedik ya, o Bekar Gezelim bayağı bir şey oldu ya, sırıttı falan filan falan.
Hmm.
Herkese soruyoruz. Dinletiyoruz tabii. Hangisi hoş? Ya şu, şu çok güzel, şu çok güzel falan filan gibi tepkiler almaya başladık.
Hmm.
Ondan sonra bir gecede albüm aşamasına işte izinler almaya, işte kaset kapağı yapılmaya gitti. Aslında Bekar Gezelim değildi albümün kapağı, yani ismi.
Hmm.
Haydi Güzelim'di. Ama döndük bir hatadan dolayı Bekar Gezelim oldu.
Ha.
<laughs>
<laughs> O hikayeye bak sen. <laughs> Aslında bekar gezelim yok.
Bir geldi.
Haydi gezelim.
Yok, haydi, haydi güzelim yani. Bizim slogan haydi güzelimdi.
Hmm.
Döndüğümüzde Bekar Gezelim oldu albümün ismi. Biz dedik ne yapalım yani, türkü sonuçta haydi güzelim.
Aha.
Ondan sonra şöyle bir yanılgı oldu. Tabii türkü Sivas yöresinin, Şarkışla yöresine ait bir türkü.
Hı hı. Hı hı.
Ben de Sivaslıyım. Babam da Şarkışla doğumlu zaten falan.
Hı hı.
Biz parçayı şey yaptık, patlattıktan sonra babamla konuşuyoruz falan. Dedi bu bizim yörenin türküsü dedi. Evet baba dedim.
Tamam.
Ben bunu biliyorum, bizim düğünlerde çalınır söylenir bu.
Ciddi misin?
Valla. Niye daha önce söylemedin dedi, biz bunu daha önce söylerdik ederdik falan filan. Parçanın derleyicisi de babamın arkadaşı çıktı.
O da güzel.
Yani öyle bir parça bizden yana bir şey çıktı.
Hmm. Bayağı eski bir parça. Eski yani.
Eski bir parça çıktı. Yalnız Bekar Gezelim'le ilgili şöyle bir şey var, yanılgı var.
Hmm.
Maalesef bizim kültürümüzde olan bir şey bu.
Hmm.
Türkülerin yani genelde şeyine anlattığı bir hikaye olur genelinde baktığın zaman.
Tabii.
Belli yaşanmışlıklar vardır ya.
Mutlaka. Tabii ki. Biz bütün türküleri olmuştur diyebiliriz. Bir hikayesi vardır yani.
Öyle olmuştur. Ama Bekar Gezelim'de tamam insanlar eğleniyor. Biz onu biraz daha yani orijinalinden farklı bir şekilde yorumladık ettik tabii ki.
Hmm.
Tabii eğlenceli bir parça olarak çıktı ortaya. Ya hadi güzelim bekar gezelim falan filan diyorlar.
Tabii. Herkes eller havaya gibi bir şey, etki.
Ama sözlere baktığınız zaman orada ciddi anlamda çok kötü bir aşk hikayesi ve satılmış bir gencin hikayesi vardır orada aslında.
Hmm.
Yani sevdiği vardır. Sevdiğiyle kaçarlar.
Hı hı.
Kızın ailesi şeye baskı yapar. Kıza baskı yapar.
Tamam.
Beni zorla kaçırdı diye söyle derler işte.
Hmm.
Yani kız da yalan demeç verir.
Hmm.
Beni zorla kaçırdı der. Çocuk da Ayşe niye yalan söyledi? Yani olmaz ki böyle falan filan der.
Ha, evet.
Ondan sonra ikinci sözde de der ki hani düştüm hapishaneye, ahbaplarım çok işte çok iyiymiş falan.
Hmm. Evet. Evet. Çok çok.
Ama Ayşe kızın yanında da haysiyetim yokmuş benim der.
Hmm.
O üzüntüsünü anlatır. Ama Ayşe'yi hala seviyordur.
Hmm.
Yani Ayşe'nin o verdiği yanlış şeyden bilgilendirmeden dolayı, beni kaçırdı demesinden dolayı bu başlar o ağıt gibi sözleri yazmaya.
Hı hı. Hı hı.
Diğer sözlerinde de şey yazar zaten. Biz insanların bilmediği üçüncü ve dördüncü kıtası da var onların.
Hmm. Hmm.
Yani damlarda yata yata sızı girdi belime. Bu nasıl sevdaymış kurban olan ölüme diyor. İşte şu derenin oylumu, eğri koydum boynumu.
Eğer ben bu dertten ölürsem Ayşen koysun suyumu diyor. Hala o sevdasından vazgeçmiyor.
Oo, bayağı bir dram var aslında yani.
Aslında çok dram var yani.
Dram, hüzün var yani.
Ya hüzün var. Bu şeydeki yani bu benzer durum şeyde de vardır.
Hmm.
Mesela Misket türküsünde de vardır. Bunu da yani geri geldiğinde hep söylemek istiyorum.
Hı hı.
Hani misket dediğimiz oyun havası, Ankara havası diye geçer millet oynar eder ama misketin de öyküsüne baktığınız zaman sevdiğinin yolunu gözleyen misket dediğimiz bir elma cinsi vardır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Elma ağacı.
Hı hı.
Sevdiğini o elma ağacına çıkıp da gözleyen ve ağaçtan düşüp ölen bir kızın hikayesi anlatılır orada. Ama biz onu ne yapıyoruz?
Hı.
Misket, güvercin uçurması, oyun havası şeklinde oluyoruz.
Tabii oyun havası şeklinde oynarız. Eller havaya şeklinde.
Bu çelişkiler bizim halk müziğimizde maalesef var yani.
Hı hı. Ya zaman zaman birçok türküde de var mesela bir şey neydi? Basmada fistan giyemem aman zeytinyağı yiyemem.
Tabii tabii tabii.
O da mesela söylenen bir şeydir.
Öyle.
Hani özellikle basmanın bizim Sümerbank'ın yaptığı kıyafetini giymemesi, zeytinyağını yiyememesi falan hikayesi bunun başkadır.
Tabii tabii ya. Tabii tabii.
Ama dediğin gibi türkülerimizde bu tür çelişkiye düşen şeyler var.
Çok çok var. Hey 15'li 15'li mesela klasik. Yıllardır oyun havası gibi oynandı.
Hı hı.
Ondan sonra dedi bu ağıttır yani yapmayın falan filan artık.
Hı hı. Aslında bekar gezeme dediğin gibi yani çok bir ağıt var, bir hüzün var yani orada.
Öyle. Yani. <laughs>
Peki nasıl şimdi Grup Laçin neler yapıyorsunuz?
Vallahi en son şimdi şöyle
Konserler falan devamı ya da bir şey söyleyeyim, pardon araya girdim. Tabii senin gibi bir adamı buraya konuk edecekken bir takım şeyler araştırıyorum ediyorum falan. Dinleyicilerin de bazı yorumları vardı şeyleri. Grup Laçin işte 90'lı yıllarda çok muhteşem bir şekilde ortaya çıktı ve hepimiz çok sevdik. Çok sempatik çocuklar olarak geldiler. Hatta bir tanesi şey der, daha sonraki konserlerde bütün hepsi değişmiş ama o arkadaki çocuk hiç değişmemiş, seni kastediyor falan.
<laughs> evet.
Ama şöyle bir şey de söylüyor. Diyor ki çok parlayarak çıktılar, çok iz bıraktılar. Sonra biraz sanki bir ateşi azaldı gibi derlerdi. Azaldı mı gerçekten?
Tabii tabii. Yani şöyle bir şey.
Çalışmalarınız nasıl bir safhada?
Ya biz o dönem şeyi nasıl diyeyim onun şeyini yaşadık yani popüler olmanın bir takım başı dönmüşlüğünü yaşadık diyelim.
Hmm, hmm, hmm,
Yani biz çok tamam patladık, ödüller almaya başladık falan.
hı hı,
Sürekli konserlerdeyiz. Hafta sonları yurt dışında konserlerimiz oluyor, hafta içi falan filan böyle sürekli konserlerdeyiz.
hı
Ama biz hani sürekli konserde olunca da çok para da geliyor tabii o dönem. Ne oldum delisi olduk bir anda.
hı.
Kimse de bizi tutup da hani yani yönlendirmedi.
Yönlendirmedi.
Yani bakın arkadaşlar bu böyle böyledir, bunun sistematiği budur, sakın böyle böyle yapmayın falan gibi bir bize yol yordam göstermediler açıkçası.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ondan sonra da İbrahim Tatlıses'le bir şeyimiz oldu. Yanlış anlaşılmadan kaynaklı bir şeyimiz oldu. Ters düşmemiz oldu.
Hı hı.
Biz İbrahim Tatlıses'ten ayrılma gibi bir şey olunca da İbrahim abi de şey yaptı. Yasal yani Ne diyeyim, elindeki imkanları kullandı. Bizim bir takım şeylerimizi engelledi.
Engelleme.
Engelledi ama ben orada İbrahim Tatlıses'i haklı buluyorum yani. Yanlış olan bizdik çünkü dedim ya.
Hmm. Hmm.
Bizi nereye tutsalar oraya gidiyorduk yani. Biri diyordu gelin biz size şöyle yapalım böyle yapalım. Biz de ha oraya gidelim falan diyorduk yani. O yanlışları yaptık.
Hmm.
O yanlış yaptıktan sonra bir düşüşümüz var.
Tecrübesizlik de denebilir buna. Yani hem tecrübesizlik hem popülerliğin ağırlığını kaldıramamak gibi belki.
Tabii ciddi anlamda. Tabii tabii. Tabii tabii.
Doğal olarak yani belki de.
Ondan sonra bir barıştık tabii. Tekrar albüm yaptık ama bu sefer de yani eskisi gibi o şey olmadı, o enerjiyi yakalayamadık.
Hmm.
Çünkü bu sefer şey, Bekar Gezelim'in albümündeki türküleri falan biz belirlemiştik. Yani repertuar bize aitti.
Hmm.
Ama ondan sonraki aşamada İbrahim Tatlıses'in biraz baskısı olunca bizim elimizden gitti bazı şeyler yani.
Hmm.
Onun dediği olacak diye.
Hmm.
Bizim mesela hiç beğenmediğimiz bir Ayşe'lerin Ayşe'si diye bir Karadeniz türküsüyle çıkmak zorunda kaldık ki Karadeniz yani kimliği bize çok örtüşen, oturan bir şey değil.
Oturmadı. Hmm. Evet.
Yani Ayşelerin Ayşe'si yani baktık böyle yani ne klip işe yaradı ne yani çok yani bize yakışmadı.
Hmm. Hmm. Eğlenti gibi durdu aslında yani, değil mi? Hmm. Hmm.
Belki İbrahim Tatlıses hani Karadeniz kitlesini elimize alabiliriz diye düşünmüştü ama eskisi gibi olmadı yani.
Hı hı.
Ondan sonra da yani şeyimiz devam ediyor tabii.
Hmm.
İbrahim abi de dostluğumuz devam ediyor.
Bağlantınız devam ediyor.
2 yıl önce pandemi dönemindeki İbo Show'a çıktık orada.
Hı hı. Hı hı.
Bir sarıldık ettik falan filan. Bayağı bir güzeldi, bir ağlamaklı da olduk yani.
Öyle <laughs> eski şeyleri yad etmişsinizdir.
<laughs> Evet, tabii tabii.
Şimdi tabii İbrahim Tatlıses yok ama Savaş Şan'la beraber sahne alıyorsunuz.
Evet evet.
Onu diğer şeyler istersen ikinci bölümde konuşalım.
Tamam abi.
Biraz daha ayrıntılı girmiş olalım. Sevgili seyirciler, bugünkü konuğum, bu haftaki konuğum Grup Laçin'in kurucusu Teoman. Teoman'la dostluğum benim 1980'lere dayanıyor. Serde ikimizin de İzmir Turizm Folklor Derneği'nin üyesi olması var. Dolayısıyla bu haftaki konuğumu hem Teoman'la müziği, müzik çalışmalarını, yaptığı çalışmaları, müzikle spor bağlantılarını, ritim bağlantılarını konuşalım istedim. Bir ara verelim. O aradan sonra tekrar Grup Laçin'in kurucusu Teoman'la söyleşimize devam edeceğiz.